Sabah mı oldu? Neden evim karanlık? Allah Allah. Hiç anlamadım. Neden evim karanlık? La burada kapım kilitlenmiş. Bir dakika. Normalde şurada sakladığım bir şeyler olurdu. Aynen. Yani 4 anahtarım var. Bunları alırım. Lazım olur. Kapıyı açalım. Evet. Aşağı inelim şöyle. Oğlum, çok tehlikeli bir yer. Bodrum'unda neden bir sürü kan var? Bir dakika. Bodrum'unda bir sürü kan var. Olamaz. Bunlar da ne böyle? Işık kapanıp sönüyor. Ne olmuş lan evime? Gideyim şöyle. La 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 la. Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Olamaz. Çok karanlık. Ha, orası geldi mi? Buradan geçeceğim. Burada normalde sandıklarım olurdu. Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Işık tam da şurada olacaktı. Evet, ışıkları açtım da burada hiçbir şey yok. Olmaz. Hemen gideyim şöyle. Aha, iki tane kapı var. Buraya gitmek istiyorum. Burada hiçbir şey yok. O zaman burayı açayım. Burada da bir şey yok. Olamaz. Ne yapacağım ben? Evimden çok korkuyorum şu an. Olamaz. Evin kapısı da kilitlenmiş. Olamaz. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Burayı açmak istiyorum. Şuradaki anahtarı alırsam açabilirim. Hadi bakalım. Açayım. Açayım. Ha? Bu da ne? Hayır, olamaz. Ah, rüya mıydı? O neydi lan böyle? Bir dakika bakacağım. Buna bakmam lazım. O neydi lan öyle? Olamaz, kilitli kaldım.
Buraya aç çok. Buraya aç. Ah, evden çıkmam lazım. İçi kapıyı da alayım. Evden çık. Burada olamaz. Evde ceza. Hayır. Yapmam lazım benim. Buradan. Hayır. Kanlı hatası var. Hayır. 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 O kanlar içerisinde. Olamaz. Ah, belki bodrumlarda bir şey biliyorum. Belki bakmam lazım. Bakın. Hayır, bir şey yok galiba. Ben ne yapacağım? Hiçbir şey yok. Olamaz. Bir şey olsa şaşırdım. Olamaz. Ne yapacağım ben? Çok korkuyorum. Burada bir şey yapmam lazım. Ah, evden çıktım. Olamaz. Ah, evet. Ah, ah, sonunda çıkıyorum galiba. Evet. Ah, olamaz.